Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir kanal tornalama işlemi yapacağız. Kanal tornalama işlemi yapmak için makine ayarına sağ tıklıyorum. Torna operasyonlarından kanal tornalamayı aldım. Geometri seçiniz kısmına geldim. Ve şuradan geometrimi seçiyorum. OK'ye bastım. Sonrakine tıkladım. Bana soruyor stoğa göre mi kesim, unsura göre mi kesim, özel yönde mi kesim diye. Ben diyorum ki unsura göre kesim yapacağım diyorum. Ondan sonra torna çap, kanal kaba ve kanal finish operasyonlarım var. Kanal kaba ve kanal finish burada gördüğünüz gibi. İkisini birden aldım. Kanalım 3.17 geliyor. O yüzden ben bunu ikilik bir takımla yapmak istiyorum. Takım genişliğini 2 yazdım. Uç radisine de 0 yazdım. Ya da 0.2 olsun. OK'ye bastım. Devir ilerlememi giriyorum. Örnek değerler olarak. Sonrakine tıkladım. Diyor ki takım parametreleri değişti. Bu unsur içindeki aynı takımı kullanan tüm operasyonlar için değişiklikleri tutmak ister misiniz? Yani diyor ki bir sonraki operasyonunda da sen ikilik takımı kullanıyorsun. Yani de az önce yazılı olan takımı kullanıyordun ve bunu ikiliye çektin. Bir sonraki operasyonda da bu değişikliği yapmak istiyor musun diyor. Evet diyorum. Ve takımlarımı değiştirdim. Kesim yönü olarak standart olacak. Sonrakine tıkladım. Parametrelerde yanal paso değerini 1 mm olarak giriyorum. Z'de ve X'te %5 paso bıraksın istiyorum. Ve sonrakine bastım. Rapid'lerde 10 pozisyonlara 150'ye 75 şeklinde belirledim. Tekrardan sonrakine tıklıyorum. Girişler kısmındayım. 2 mm'ye 2 mm şeklinde bir giriş yaptım. Sonradan kanal finish operasyonuna geldim. Devir ilerlememi veriyorum. Tekrar sonrakine tıkladım. Aşağı doğru kesmeye zorla dedim. Z'de X'te 0 bırakacağım. Rapid pozisyonlarımı ayarlayayım 150'ye 75 şeklinde. Tekrar sonrakine basacağım. 2 mm'ye 2 mm şeklinde hesapla dedim. Ve görmüş olduğunuz gibi kanal tornalama operasyonumuz gerçekleşmiş oldu. Ancak burada kanal kalemimiz ters duruyor. Onu düzeltelim. Onu da şu şekilde takım beşikten yeni bir takım ekleyerek düzelteceğiz. Örnek veriyorum, üçlük kanalı ekleyelim. Şöyle üçlük kanal kalemimiz gelsin. Sonradan bunun ölçüsünü 2 şeklinde değiştirelim. 2R 0.2 olsun. Aynı şekilde buradaki takımım içinde 3 şu kanal kalemi dediğimiz kalemi seçiyorum ve hesaplaya basıyorum. Şimdi bakalım. Evet, takımımız şu an düzeldi. Kanal tornalama bu şekildedir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.